bütün şirket. Bir intizam-ı kastı vardır. bir de ne var? Kastı bir intizam var. Kasıt kasıt. Allah'ın ilahinin tecellisinde bu kastı her yerde görmek mümkün. Her yerde ve her zaman. Her mevcutta kastı ilahi var. Şimdi insana bakın. İnsan aynı gıdayı yiyor. Aynı tabağı, aynı sofradan aldık. Bakın saçın uzanıyor. Kaşla saçın arası iki santim. Bu uzanıyor, bu uzanmıyor. Takdir. Ya. Yemek yiyorsun, göbeğin yiyor. Az gelişmiş bir ülkenin çok gelişmiş evladı vücutta inkişaf ediyor. Ama bak. Göbeğin büyüdüğü gibi dilin de bu üç iki metre. Öncünün küreği gibi. Evet. Ustad'ın misalı veriyor değil mi? Bak. Tenasüp. <laughs> Güzelliğin esası nedir? Tenasüp. Ölçülerdeki ahenk, disiplin ve mükemmellik, tenasüp. Bir insanın diyor, burnu, yani o piyoklu mıydı, neydi bir adı olmuş? Nakyo. evet. Şimdi on, var ya şeyde, klasiklerde, bir insan burnu mesela bir metre kadar olsaydı, böyle altından dahi olsa, ne yaparsın? Ulan getir, üç da bunu kesip, Yerleştirelim. Ölçüyü bozuyor ya. Şimdi nasıl insanın sinasına bakın. Nasıl bir kast var ya. Bak. Allah'ın tecellisinde bir kast var. Kasıt var. Bunu biraz daha açalım. Allah insanı yarattı. İnsanın proje olarak bak. Nasıl bir kasıt var. Hayata ne lazım varsa kast-ı ilahi öyle çalışmış. Hayata ne lazım? Hayata göz lazım. Göz olmazsa insanın dünyasını karanlık ve zindan. Hayata ne lazım? Koklamak için burun lazım. Çiğnemek için ağız lazım. İşitmek için kulak lazım. Konuşmak için kelam lazım. Tutmak için el lazım. Yürümek için ayak lazım. Lazım, lazım, lazım. Bak Allah Allah. Kasıt. Projede kasıt var mı? Var. Peki kainatın telif ve tanziminde kasıt var mı? Birbiri içinde birbirine kuvvet veren, birbirini tekme eden, birbirinin kemanına kuvvet veren kasıt var mı? Kasıt küllü ve muhit. Allah sana göz verdi. E, güneş yok. Gözü yaratan kimse güneş yaratan o. Ceyleni yaratan kimse atmosferi hak eden o. Bideni yaratan kimse baharı yaratan o. İnsanı kaya yaratan kimse kainatı yaratan o. Kasıt. Her şeyde kasıt var ya. Kasıt neyi gösteriyor? Bak, ya. Mutlak kainattaki kasıt mutlak manada Allah'ın iradesinin her şeyde muhtedir ve müessil olduğunu göstermiş oluyor. Her şeyde. Bak, yani şimdi karpuzu getiriyorsun. Keseceksin bak. Kasıt var ya. Yani. Güzel. Şey şu çizgilerden kes. Sonra içine atıyorsun. İçinde yüzde de çekirdek var. Bu çekirdekte kasıt var. Sen ye, senin evladın yesin. Kıyamete kadar bu nimet devam etsin. İçinde tat var. Hayatın enerjisine efendim sıcakta harareti kesiyor eminiyetin gelmesinde kasıt var. Bak kışın karpuzu arzu etmiyorsun. Zamanında geliyor. Ha. Ha. O karpuz yemek için kasıt Allah sana diş vermiş. Tükrük bezi vermiş. Yemek borusu vermiş. Mide var. Bağırsaklarda tanzim ve tertibi var. Ve devam et. Her şeyde kasıt var. Şimdi her şey Allah'ın kastını, iradesini ürünle iktidarını gösterdiği halde kainatı getir, hadi sebeplere ver. Kendi kendine olmuştur dedi. Hadi. Kainat kadar yalan olur diyor. Ağzıların tanzim ve tertibinde kasıt var. De. Bir ateist bir zamanla eskiden böyle ateist biraz da daha... Eski dönemlerde vardı. Baktım şey, iknadan şeyi yok. Yani muhatap değil. hakikati tartacak, tanıyacak, tasnif edecek dirayeti yok. İkna olmazsa dedim, ilzam ederim seni. Hı. Gel bakalım lan dedim. Geç bakalım ver. İnsan yemek yer mi? Yer hocam. Peki insan yediğini töker mi? Töker mi? Yersin altı saat sonra. Tuvalete gidersin. Tuvalete gidersin. Söyle bakın lan dedim. Tökeceğin o şey tam belinin ortasında olsaydı tuvalete nasıl giderdin? Tuvaleti nasıl yapardın? Durdu ya. Şimdi girdi tuvalete. Hırr. Ulan bunun hayali dahi insan ne yapıyor? Rahatsız ediyor. Bak en edebe muvaffık bir şekilde azaların da yerli yerini geçtirmesinde ne var? Kasıt var ya. E peki kainatta kasıt var. Her yerde okunuyor. Her şeyde görünüyor. Şu anda ilim dünyasıyla ortaya çıkan bütün ilimlerin gözüyle baktığımız zaman ilimlerle ortaya çıkan bütün güzellikler, rahmetler, inayetler, faydalar ve semreler kastıyla gösteriyor mu? Gösteriyor. Ha? Her şey gösteriyor. Bütün ilim yazı gösteriyor mu? Bütün kainatta kasıt olsun, peki insanın yaratılmasında kasıt olmasın. E insan yaratılsın, bütün kainat insanın hayatının tedbir ve tanzimine müsakay olsun. Sonra insan toprağa girsin, çürüsün. Onun hayatına medar bir neticesi, bir akıbeti, bir şerefi, bir izzet ve itibarı olmasın. Olur mu? Olmasın. Derse oraya doğru gidiyor oku. Hı. Her cihette reşahat ihtiyar ve lemat kast görünür. Evet. Hatta her şeyde bir nuru kast, her şeyinde bir ziyay irade, her harekette bir lemay ihtiyar her terkipte bir şule hikmet. Bak yani bunu açıyor derim. Hangi cihette bakarsak kast-ı ilahi intizam kainatta muhittir, muhteşem ve muazzamdır. Her intizamın içerisinde gayet, takik, müzeyyen, mükemmel ne var? Bir kasıt var. Evet. Her terkipte bir şule-i hikmet semeratının şahadetiyle nazarı dikkate çarpıyor. İşte eğer saadet ebedi olmazsa şu esaslı nizam bir sureti zayıfe vahiyeden ibaret kalır. Yalancı, esassız bir nizam olur. Nizam ve intizama ruhu olan maneviyat ve revabıt ve nisep heba olup gider. şimdi eğer ahiret gelmezse ne olur o zaman? Her şey abes olur. Bütün nisbetler, izafetler, kemarlar, meziyetler, vasıf ve sıfatlar hepsi, hepsi biter ve tükenir. Her şey abes olur. Her şey abes olur. Çanakkale'de ormanda giderken bir e, abimiz uzman bir çiçeği gösterdi, bir otu gösterdi. Mavi böyle çiçekli bir ot. Hocam dedi tıpta bu 70 yerde kullanılıyor. Basit bir ot. Avrupa'dan alıp, alıp alıp götürüyorlar. Bizim de hiç daha sahip çıktığı yok. Ya bir ota 70 tane ismi şafi noktasından vasıf ve nitelik veren Cenab-ı Allah. Ya bak Allah Allah. E kainatın özü özeti olan insanı toprağa gömer mi? Zayi eder mi? Bütün nispetler bozulur. Ha, tarih. Ne? Şu Osmanlı tarihini oku. Ahiret olmazsa okuduğun tarih nedir? Bir olur. Bir varmış, bir yokmuş. Fatih Sultan Mehmet varmış. İstanbul'u fethetmiş, Yavuz varmış, Kanuni varmış. Varmış, varmış. Ne olmuş? Hepsi yok olmuş, gitmiştir. O zaman varlığı karşı kuruş, yokluğu karşı kuruş daha ehemmiyetlisi, Cenab-ı Hak 124 bin peygamber göndermiş. 124 milyondan ziyade evveler, rasyalar göndermiş. Eğer ahiret olmazsa o zaman bak, risaletin hakikati boşluğa düşer. Tevhid hakikatleri boşluğa düşer. Allah kelamını gönderir. Müttaki kulları yaratmış abidler var, arifler var, sacitler var, sehiler var, cömertler var, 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 Salih insanlar var, müttaki insanlar var. Akret olmasa bütün ismetler ne oldu? Boşa gitti. Her şey ab abes. Her şey boş. Hiç, hiçbir şeyin hakikati devam etmediği için alem bak abesle tescil edilmiş oldu böyle bir netice hem Allah'ın rahmetine hem Allah'ın kudretine hem Allah'ın iradesine hem Allah'ın kenattaki rubiyetine nedir? Zıttır. Demek kaderi ilahi, kudreti Rabbaniye nispetleri zayi etmeyecek. Şimdi bu okul düşün. Dünyanın en süper okulu. Yıldız talebeleri var. Yüz yani puan yetmiyor işte. Bugünkü eğitim sisteminde de talebenin istat ve kabiliyetini tam ölçebiliyor Ölçemiyoruz. Çocuğa matematikten bir soru soruyorsun. 10 tane soru sordun. 10 tanesine cevap verdi. Ona yüz puan verdin. Aynı Hüseyin Hoca karşı da. 10 soru sordun. onla hepsini cevap verdi. 100 puan verdin. Ama o çocuk her bir sorunun on tane farklı cevabı ile sana cevap verdi. Ver bakayım. Oğlum sana bir yüz puan bir de yıldız. Olmadı mı? Yani dünya istatlara cevap veriyor mu? Vermiyor ya. Yani. şimdi okulun en süper talebeleri var. İftihar listesine geçiyor. Dünya çapında daha. Ne? Hey. Okulu kapat. Elinden diplomayı al. İlmi yap, kitapları yap, kütüphaneleri yap. Her şeyi ele doğru et. Buldu mu? Olmadı. Cenab-ı Hak şu kainat kütüphanesini yıkar mı? Ya. Peygamberlerini toprağa gömer mi? Evlilerini yokluk çukuruna atar mı? Bütün izafet ve nispetler de zayi olur. Birisi kafir, mürtet ve münafık. Bakın. Ömrü Mümin. İşte şu lanetli kavmin yaptığına bakın. Bunların yaptığı bunlar belasını vurmayacak mı? Allah'ın adaletine, rahmetine Cenab-ı Hak müntakim Allah'ın muntakim ismiyle ad ismiyle, kahar ve cebbar ismiyle o mazlumların hakkını, hukukunu zayi eder mi? Etmez. Eğer ahiret olmazsa bütün nisbetler, bütün güzellikler, ilimler, hakikatler, marifetler, hatta dine ne var bütün güzelliklerin hepsi yoka gider, helak olur ve biter. Cenab-ı Hak kainata israf yok. Zaten ders oraya geliyor. Demek bütün nizamı nizam eden nedir? Saadet ebediyedir. Allah var, elbette ahiret var. Madem ahiret var, ahirette hakaiki nisbiye var. Herkes imanı, ameli, ibadeti kulluğu nispetinde ahirette paya giyecek. İman ve ameli salih ise cennete, küfür ve ihanet ise cehenneme düşecek. Evet. Öyleyse nizam alem saadet ebediye işaret ediyor. Evet için O de okuyorum. Hı. İkinci medar. Hırkat Kainatta bir hikmet-i tamme görünüyor. Evet. inayet ezeliyenin timsali olan hikmet ilahiye. Şu hikmet-i tamme. Bakın. Hikmet-i tamme. Tam bir hikmet. Eşyanın bir evveli var. Bir de ahiri var. Bir zahiri var. Bir de batını var. Hikmet-i tamme odur ki eşyanın hem evvelini hem ahirini hem zahin hem de batını tutsun. Eğer bu dört evvel, ahir, zahir ve batın bu dört esma bir yere bir araya geldiği zaman Cenab-ı Hakk'ın El-Muhit ismine ulaşılır. El-Muhit. İhata tam bir vakittir İsmi ağzına ulaşırız. Rububiyetin Şemzesi içerisinde eşyanın evveline bak, ahirine bak, zahirine ve batınına baktığımız zaman el-muhit, ihata tam bir vahdettir. Hikmeti tam ve okunur. Şimdi hikmeti tam nasıl okumak lazım? Yani kısa ifade edelim. Şimdi bir ağaca bakın. Hikmeti tam ve. Ağacın meddeyi Çekirdek. Çekirdek ne? Bilgisayar gözüyle bak. Yazılım programı Allah ağacın mukadderatını, planını, projesini, mahiyet ve hakkatını, yazılım dilimini nereye, dilin nereye yerleştirmiş? Tekirde. Tekirdekte tam bir hikmet var mı? Hem nasıl bir hikmet varıyor? Bir kader sayfası, bir kader defteri. Allah bu ağacın mahiyet hakkatını ilim lisanıyla, bilgisayar gözüyle bakın. Efendim ne yapmış? Kod değerlerini, plan ve projesini çekirdeğe yerleştirmiş mi? Evrende hikmet var mı? Var. Ağacın evveli çekirdek hikmete medar mı? Ötürü ne? Meyve. Ağacın kemali. Neticesi. Semaradar neticesi. Meyve. Bakın, ağaçtan nattup keyfiyet nedir? Ağaca niye hizmet edilir? Ne? Meyvesi için. Kanun bu da. Ne? Sana meyve vermen ağacı ne yaparsın? Kesir odun yaparsın, cehenneme atarsın. Bak kanun bu. Ağaçtan i̇şte, mahtup mana nedir? Meyvesidir. Meyve ağacın kemalini gösterir. Kemal masariyet. Ağacın zahirine bakın. İslam giymiş, bezenmiş bir huru gibi. Yeşillere bürünmüş. Sanat-ı tezinatına çiçeğiyle, yaprağıyla, tenasüyle gösteriyor mu? Zahirde böyle. Batnı ne ağacın? işleyen bir tezgah. Bakın demek ki hikmeti tamme noktasından bakınca bir ağacı düşün. Evlerinde hikmet var, ahirinde hikmet var, zahirinde hikmet var, Batında hikmet var. El-Muhit, ihata tam bir vahdettir. Ya. Yani. Bak, değil mi? Ha. Şimdi ağacı kaldır, yerine kainatı koyun. Ezelde Allah vardı, Allah'tan var da kimse yoktu. Her şey bir kader programı. Allah her şeyin mahiyet ve hakkatını, kader kalemini yazdı. De? Ve kainatı yarattı. Kainat ağacının en son, en cami meyvesi kim? İnsan. Kainat tezgah. Bu kainat tezgahının semeresi, neticesi, maktubu, maksudu ne? insan? <laughs> Ağada verilen kadri ve kıymet ne içindir? Meyvesi içindir. Kainat ağacının en son, en cami meyvesi insan. Hakikat noktasında bakınca kainat ağacının en son, en münevver, en müstesna meyvesi kim? Zat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam. Mevlake devlak ve mehalaktır. <laughs> Sen olmasaydın ben alemleri yaratmazdım diyor Cenab-ı Hak. Kainat ağacının en son, en muktedir, en mükemmel, en muciz meyvesi Resulullah. Ağaca verilen kıymet meyvesi içindir. Resulullah'ın hatırına biz varlık alemine çıktık. Yerler, gökler onun için kesildi, onun için biçildi. Şimdi Cenab-ı Hak meyveyi çürütür mü? Haşa. Yokluğa atar mı? Haşa. Toprakta öldürür Hayır. Hı. Peygamberler kabirlerinde nedir? Hadis. Kaybedirilir. Peygamberimiz yapılan her salavatı peygamberimizin kabrinin üzerindeki melekler her salavatı Resulullah'a ne yapıyorlar? Anında bildiriyorlar. Salavat. Allah Allah. Demek kainatta hikmeti tam ne var? Tam bir hikmet var. Kainattaki hikmeti tammenin temerkül noktası ağacın meyvesidir. Bak. Ağacın meyvesi. Kainat ağacının meyvesi kim? Zat-ı Muhammed Aleyhisselam. Elbette hakkat Muhammediye, Zat-ı Muhammediye, ya Şahmeti, i Muhammediye, Hakkat-ı Ahmet-i Muhammediye asla asla çürümeyecek, zayi olmayacak. Allah var, elbette ahiret var, beka var, ebediyet var. Elhamdülillah. Bakın. Onun için eğer hikmet kalkarsa, hikmet olmazsa hikmet var mı? Var. Her şeyde hikmet var. Hikmet olmasa ne olur? Eğer hikmet gelmezse o zaman bu hakkı tam tersine döner. E bu ne demektir? Yani işte sen Süleymaniye, Selimiye Camii'ni yap. Tamam. Milyonları harca. Hatta altınla yakutla da tezin et. Mükemmel yap. Ondan sonra efendim, yılların masrafını yap. Emeğini ver. Göz nuru. Tök her şey bittikten sonra getir Gazze üzerine tök, kibriti yak. E maden yakacaktın, evet. maden yıkacaktın, niye bu kadar masraf, niye bu kadar evet. maliyet, niye bu kadar emek? Şimdi bir padişahı düşün, köydeki, köydeki, daha doğrusu şeydeki şöyle, çölde yaşayan, bedevi insanları alsa getirse sarayına, 40 gün efendim yedirse içirse her şey serbest. Yiyin, için, gezin, temas edin. 40 gün sonra yani, kapıda şeye cennet emriyse kapıdan çıkanların kellesini vurun. Ya yani, kapıdan çıkanlar nedir? Ya sultanım biz çölde yaşıyorduk. Allah bereket versin. Böyle şaşa yoktu ama çöl hayatı, fıtri getirdin, yedirdin, içirdin, ürfet ettirdin, bu nimetleri tattık, tanıdık, zevktik. Şimdi de kellemizi vuruyorsun. Vurulsa ne olur? Abes olur. Allah abesten münezzehtir. Demek hikmetin tahakkuku kemal manada ahirette tecelli edecek. Hakim-i Allah kimseye etmez. Allah kimseye zulmetmez. Cenab-ı Hakk'ın bir sünnetullah kanunu var. Ne ekersen onu biçersin. Ne doldurursan aşan o gelir kaşıdıran, kaşa, kaşığa. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle diriliyorsunuz. Allah Kur'an'a muvafık ve mutabık yaşamayı, istikamet ve ihlasla dine hizmet etmeyi de himmetimizi, hamiyetimizi, gayretimizi kütleleştirsin. Amin. illa